Kırıkkale Karadenizliler Derneği tarafından organize edilen dostluk, dayanışma ve hamsi gecesinde bol horon ve kol bastı vardı.
Hamsiler hazırlandı, mangallar yakıldı. Bütün bu hazırlık dostluk ve dayanışma Hamsi Gecesi için. Kırıkkale Karadenizliler Derneği ve Kırıkkale Üniversitesi Trabzonsporlar Derneği tarafından organize edilen geceye öğrenciler ve vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Daha önce yine buraya gelmiştik. Aynı şekilde. Burada olmuştu yine. Güzel, devamını bekliyoruz yine.
Karadenizliler Gecesi olur da kemençe olmaz mı? Kemençe sesini duyanlar soluğu sahnede aldı. Gençlerin kolbastı gösterisi ise görülmeye değerdi.